Ölümü gömecek mezarım yok. Binbaşının tabutlarını gönderecek uçağım yok.
Hepimiz ölüyoruz. Hep beraber ölüyoruz.
Hiçbir şey yok. Yok oğlu yok.
Hakkını helal et anacığım.
Helal olsun yavrum benim.
Rica ediyorum sizden, rica ediyorum.
Biz burada son kurşuna kadar savaşacağız.
Karargah bizimle düşecek.
Samson nerede?
Ben Lefkoşa'yı almaya gidiyorum.
Lefkoşa düşüp kapıya dayandıklarında önce bana sonra kendine.
İki kurşun kalana dek savaşacağız.
Yolladığın adam bize can oldu. Lefkoşa'nın efsanesi Bereli.
Karımla kızım nerede?
Bir Zamanlar Kıbrıs, Perşembe günü T R T bir'de.